Japonya'da yaşanan sekiz nokta dokuz büyüklüğündeki deprem, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Depremler çoğalacak. Depremin ardından on metre yüksekliğinde dev tsunami oluştu. Japonya'da yaşanan sekiz nokta dokuz büyüklüğündeki deprem, yerin yirmi dört kilometre altında meydana geldi ve bu depremden yaklaşık iki bin yüz kilometre uzunluğundaki sahil şeridi üzerindeki onlarca şehir etkilendi. Deprem ve ardından gelen tsunami'nin dev dalgaları sebebiyle on binden fazla kişinin öldüğü sanılıyor. Ümmetimde zelzeleler olur. Öyle ki bu zelzelelerde on bin, yirmi bin, otuz bin kişi ölür. Kıyıdan on kilometre içeriye giren metrelerce yükseklikteki dalgaların yuttuğu evlerin yanı sıra tarlalara sürüklenmiş gemiler, tankerler, hatta uçaklar ve dümdüz olmuş arabalar da bulunuyor. Ülkede en az bir nokta dört milyon evin sular altında kaldığı tahmin ediliyor. Kıyamet alametleri birbirini takiben meydana gelir. Bir dizideki boncukların ard arda kopması gibi. Dünya tarihinde ilk kez bu denli çok sayıda ve yüksek şiddetli depremlerin olması Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının bir habercisidir. Zelzele Suresi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yer o şiddetli sarsıntıyla sarsıldı, yer ağırlıklarını dışa atıp çıkardı ve insan buna ne oluyor dediği zaman, o gün yer haberlerini anlatacaktır.